Abana'dan Yeşilyuva'ya gidiş.
Arayan, soran, ulaşan, ulaşamayan, dinleyen herkese teşekkür ediyorum.
Hacıveli Siyelik kayalıkları solda.
Enerjinizi takmadan alıyoruz ve sosyal ağlardan selam gönderen, mesaj, mesaj atan dinleyenlerimize şarkıları sizlere armağan ediyoruz.
Hemen sağımızda Yeşilyuva Kent Ormanı.
T R T
Bugün hava çok güzel. Pırıl pırıl bir hava.
Ah yerinde duramam. Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı. Ah günahı sevabı
Burası Hacıveli Köyü. Abana'nın ilk kurulduğu yer. Hemen sağımızda Hacıveli Kanyonu, Hacıveli Deresi var. Buram buram tarih kokan bir yerdir. Deniz bu şekilde.
Dedim ona ey güzel, böyle mi geçer bu geceler, bu geceler? Neymiş anam bizim bu keder, ne zamana kadar böyle gider, böyle gider. Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam.
Eline sarılayım, yeniden duramam.
Ah öteden beriden bakış atma, ah yerimde duramam.
Deniz çarşaf gibi maşallah.
Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam. Ah öteden beriden bakış atma, ah yerimde duramam. Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı.
Gedos altı, Yeşilyuva altı. Eski adı Gedos, yeni adı Yeşilyuva köyünün altı. Ekranda gördüğünüz yerler. Burası Kanyon ve Mamuderesi.
A T M'lerinizle ilgili
Buraya Kapan diyorlar
Garanti B B V A Mobil'den A T M ekranında yer alan Q R kodu okutabilir.
Gedoslular. Kapanı da geride bıraktık. Evet. Sonunda köyümüze geldik. Böyle eski adı Gedos olan, yeni adı Yeşilyuva Köyü. Böyle yeşillikler içinde harika bir köy. Burası da ata yurdumuz. Bugünkü videomuz burada sonlandı. Herkese mutlu günler.